Günaydın. Herkese merhabalar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Şu an biz annemlerle birlikte kahvaltıya gideceğiz. Naz bak. Yalnız şöyle bir şey var ki Nas'ın bebek arabası yok değil mi Naz? Evet. Nas'ın bebek arabasını Tunca'nın bagajında unutmuşuz. Ne diyorsun? Ne yapacağız bugün? Sonra Nas'ın ayakkabıları da kalmış bebek arabasının altında değil mi? Bakalım nasıl bir gün geçecek. Nas artık bir o kucakta, bir bu kucakta. Öyle idare edeceğiz. Çünkü artık ağırlaştı da. Bir süre sonra insanın kolu yoruluyor. Şimdi biz bahçeye geldik. Babamları bekliyoruz.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go.
Naz. <laughs> Terliklerine bak.
Nereye gidiyorsun anneanneciğim? Gel dışarı çıkalım.
Hadi gel. Gel anneciğim.
Gel toplara bak. Aa, sakızlar var orada.
Şimdi Kültür Park'a geldik. Kahvaltıyı bekliyoruz. O sırada nasıl yürütelim biraz dedik. Ayakkabılarını unuttuğumuz için, daha doğrusu ayakkabıları bebek arabasının altında kaldığı için.
Bak anneanneciğim, top göstersene şu topları vurup tık tık yapsana.
O yüzden bu terliklerini giydirdik. Aa Naz bak burada neler var.
Hoşuna gitti, zıplıyor bunlarla.
Bak. Naz. Bak. Neler var? Toplar var.
Babacığım bak zıplayacak. Bak terliklerle zıplayacak.
Böyle bir basamak çıkmak istiyor. Yukarı çıkmak istiyor.
<laughs>
Tabii Nas'ın çok uykusu geldi şu anda. Ben annemleri beklemiştim evden çıkmak için. Çünkü uyutursam Nas'ı evden çıkamazdık birlikte. Yani uykusunu bölmüş olacaktım. O yüzden şimdi kahvaltının hazırlanmasını bekleyene kadar Nas'ı birazcık oyalıyoruz. Sonrasında kahvaltı esnasında belki Nas birkaç aslında evde yedi. Ama burada da böyle birazcık bir şeyler atıştırır şimdi herkes bir şey yerken. Sonrasında da kucağımda birazcık uyuturum. Çünkü hava çok güzel. Yani ne sıcak ne soğuk. Çok tatlı esiyor böyle. Tam benlik şu anda. Şu an burası Nas'a çok değişik geldiği için keşfetmeye çalışıyor buraları. Ay terlikler o kadar hoşuna gitti ki bakıp bakıp duruyor. <laughs>
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Evet, yine ayrılık vakti.
Vallahi ne güzel. Buraya geldim sanıyorum hep buradayım gibi.
Aysel teyze gelsene buraya yine.
Ha.
Temelli gel buraya sen.
İnşallah.
Neden?
Artık gelemem.
Gelirsin. Neden?
Oralarda artık yerleştik.
Aa, gitti.
Tabii.
Aysel teyze bizi bıraktı gitti artık.
Siz dolaşmaya gelirsiniz.
Aa, keşke eski günlerimizdeki gibi olsaydı var ya, ne videolar çekerdik.
Olsun sizler gelirsiniz orası.
Bak ne konular çıkardı.
Aynen aynen.
Neler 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 neler.
Çok güzel. Çok güzel günlerimiz geçti.
Vallahi çok güzel günlerimizdi.
Ve şeyde Naz da bizimle senin büyüdüğün gibi o da bir yerde.
Evet. Sen
Ben Aysel ablaların alt katına gelin gittim.
Hı hı.
kaç yılında tanıştınız Aysel teyzeyle?
92. 1992.
92 yılında.
Ya. Ay, büyük gelinimdi o benim.
<laughs> Büyük gelinimdi.
Büyük gelinimdi.
Aynen, ben Aysel teyzeyle İbrahim amcaya şey derim genelde, dedemle anneannem.
Aynen. Evet. Aynen öyle.
Onlarla büyüdüm resmen.
Evet.
Ama artık işte siz buradan kaç yıl oldu gideli?
9. 9 yıldır.
9 yıl. İnşallah Lüleburgaz tarafına gelirsek.
Allah razı olsun. Ha, gelin. İnşallah beklerim.
Gideceğiz bu ay sonu. Gel seni de götürelim.
Ha, gel sen de.
Aa, gelirim.
Gel.
Tunca da oradan gelsin, Çerkezköy'e yakın.
Evet.
Ha, yakın. Evet.
Aynen, tamam.
Oradan yakın. İnşallah beklerim.
Neyse o zaman ayarlayalım da ben de geleyim.
Ha, gel gel. Orada da gezecek yerlerimiz çok.
Bu anları kaçıramam.
Gezeriz her şey. Ha.
Şimdi de Aysel teyzeler artık eve döneceklerdi. Biz de eve geçeceğiz ama önce bir markete uğradık. Annem şimdi sebze meyve alıyor. Nasıl bebek arabası olmayınca her şeyi evde taşıyoruz. Çünkü Naz asla annemden bana gelmiyor. Ne babamdan ne de annemden alamıyorum bu kucaklarından. Neyse ben de bunları taşıyorum. Annemler kasaya geçti. Ben de şimdi şu Unibaby'nin deterjanından alacağım. Bir de ıslak mendil alacağım Nas'a. Bir de siyahlar için deterjan aldım. O da kasada. Gelmişken en azından bunları halledeyim.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Naz dedi.
Hadi gel. Gel. Gel hadi E E yapalım dedi.
Bak.
Ne diyor dede?
Dedeciğim. E E yapalım mı?
Teyze.
Teyze diyor, teyze.
Teyze.
Beren'e bakıyor.
Teyze.
Beren sana bakıyor.
Beren. Cevap ver.
Bak.
Bayılıyor mu?
<laughs> Teyze diyor, teyze teyze.
Bayılıyor teyzesine. Bayılıyor. Aa, dıgıdık dıgıdık. Hadi gel dıgıdık yapalım gel.
Git Beren'in yanına. Git rahatsız et anneciğim. Ona rahat verme.
Tutun ama. Tutun <laughs> gidiyor.
Allah. <laughs>
Bebek firarda.
Bebek firarda. <laughs> Tam bebek firarda bak. Nereye gidiyorsun? Ay gidiyor.
İşine git Beren.
He? Daha yol kat edecek de dur.
İçeri gidiyor o da oyuncakların yanına.
Dur bekle ya ben.
Yok. Neyi aldı o? Terlikleri aldı anne. Dışarı mı çıkıyorsun anneciğim? Sanırım Naz dışarı gidiyor. Terliklerini mi giyeceksin?
Aba.
Aa, araba diyor.
Araba. <laughs> Araba nerede düt düt? Araba. Araba. Nerede düt düt? Biz Naz'la bayağı bir uyumuşuz değil mi Naz? Nasıl uyumuşuz ama?
Bugün şeyde bayıldım kızarmış ama.
Anneciğim. Babayı bekliyoruz değil mi? Evet.
Sen neler yapıyorsun?
Aa, bak.
Aa. Oo, tamam babacığım. Sen banyo mu yaptın?
Bak bakıyor sonra sarılıyor bak. Bakın annem kendine ne almış. Ve bundan 2 şişe almış. Tunca da çok seviyor bunu. Bak böyle buzlu buzlu. Soğuk soğuk yapmış hemen.
Faydası var, şifa.
Eğer sizler de sipariş vermek isterseniz ben linkini bırakırım. Bu arada bu akşam yemekte annemdeyiz. Şimdi annem patlıcan kızarttı. Menüde de tavuklu pilav var. Tunca da gelirken çiğ köfte almış.
Gene mi gideceğiz baba?
Hadi gel mama yiyeceğiz.
Gel mama yiyeceğiz Naz.
Yemek yiyelim mi babacığım?
Hadi yemek yiyelim.
Naz.
Onun karnı tok ya tabii.
Gel babacığım. Mama yiyelim gel. Mama.
Siz kendinizi düşünün diyor.
Gel mama yiyelim hadi.
Evet mama. Sen meyve yer misin Naz? Muz verelim mi sana muz?
Of all that is blackness.
Ev 28 dereceyi geçti. Yani camlar açık olduğu halde şu an termometrelerimiz evde 28 dereceyi gösteriyor. Şu ara yere vantilatörü açtık. Ama bunu açtığımızda serinliyor ortam. Gerçekten ortamı serinletiyor. Ve saatlerimiz kaç oldu? Nas'a şimdi mama içirdik.
Saat çok.
Annemlerden geldikten sonra kafasını koyuyor bak. Hadi artık vakti. Gel. Nas'ın üstünü değiştirdim.
Hayır.
Çok terlemişti. Altını değiştirdim, üstünü değiştirdim. Mamasını içti. Artık mışıl mışıl uyur. Ah anneciğim ya bu sıcakta. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Kusarsın, kusarsın.
Şu an Tunca ile arka tarafta çıldırdılar.
<laughs>
Hey ya. Saça bak gene tokanın izi kalmış. Hadi uyuyoruz evet. Bak.
870 yeter bana. Ya da şarjı da alayım ben balkona takayım.
Artık uyku geldi. <laughs> Ne oldu? <laughs> Bak ya. Naz. Ah emziğini de atmış Naz. Emziğin nerede? <laughs> Hadi bay bay yap, bay bay yap. Bay bay, iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. Tekrardan merhabalar. Bugün günlerden salı. Kaldığım yerden vloguma devam ediyorum. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi koltuklarım sonunda geldi. Aslında beklediğimden çok çok daha erken geldi. Bir salonun bitmiş halini aslında göstermek istiyorum sizlere. Spot lambaları değiştirdik. Bir de avize siparişi verdik. O da 1-2 güne gelir. Ünite siparişi vermiştik. Onun gelmesini bekliyoruz. Koltuklarımız zaten geldi. Duvar kağıdımız yapıldı. Son olarak halı alacağız. Halı siparişi vereceğiz. Daha doğrusu halıya gidip bakacağız. Hafta sonu Tunca ile birlikte halı da bakmaya gideceğiz. Şu anda beklediklerimizin arasında bir avize, bir ünite, bir de halı. Ama koltuklarımı çok beğendim. Yani tam istediğim gibi oldu. Böyle çok sade, spor. Koltuklar geldiğinde babam da gelmişti. Babam da çok beğendi. Annemi de görüntülü aradım zaten. Annem de çok beğendi. Sonrasında Naz babamla birlikte yan tarafa annemlere geçtiler. Naz şimdi annemlerde. Ben de Naz gitmişken hemen şöyle bir duş aldım. Çünkü bugün inanılmaz derecede sıcak. Yani yatak odası bile hani Naz uyurken termometreye bakmıştım. 30 dereceyi gördü. Ben de şimdi saçlarıma şu keratin spreyinden kullanıyorum. Bundan birazcık saçlarıma sürdüm. Her duş sonrası saçlarıma bu keratin spreyinden uyguluyorum. Vallahi saçlarımı kurutamayacağım. Çünkü şu anda o fönün sıcağını bile çekemeyeceğim. Ki normalde ben asla saçlarımı kurutmadan ne uyuyabilirim ne dışarı çıkabilirim ama yok. Şu anda o fön makinesini çalıştıramayacağım. O yüzden şöyle bir tarayayım ki bu havada hemen kurur. Ama işte saçlarımı da kurutmazsam bu sefer kabarıyor. Bilemedim. Vallahi eski takipçilerim bilir, saçlarımı toplamaktan nefret ediyorum. Bu arada şu taraktan hala almayan varsa kesinlikle alsın. Kullandığınız zaman ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ben bundan Beren'e de aldım. Çünkü Beren'in saçları daha da gür ve kabarık. Zor taranan bir saç. Annem o kadar çok rahat etti ki, Beren o kadar çok rahat etti ki şu tarağın linkini bırakacağım. Kesinlikle alın. Bakın gerçekten çocuklarınız için bile kesinlikle alın. Çok çok rahat taranıyor. Ben de şimdi annemlere geçeceğim. Çünkü akşam Tunca evde olmayacak. Tunca akşam geç gelecek birazcık. Çünkü arkadaşlarıyla buluşacak bugün. Onlar da dünden plan yapmışlardı çünkü. Nasıl artık akşam hani uykusu geldiğinde eve geçerim. Ondan sonra otururum şöyle koltuğuma uzanarak Rahat rahat bir vlog editlerim. Günlerdir balkondaki sandalyede oturmaktan inanın artık belimiz ağrıdı. Ama kurtulduk. Bu akşam koltuğumda şöyle bir uzanıp keyif yapmak istiyorum. Televizyonumuzu da duvardan söktük. Çünkü duvar kağıdı yapıldığı için, bir de yeni ünite geleceği için hani onun ölçüsüne göre duvara monte edeceğiz televizyonu. O yüzden televizyonu da çıkardık. Resmen koltuklarım geldikten sonra bile salonda görmüş olduğunuz gibi bayağı bir alan kaldı. Şu camın önü zaten bomboş. NASA oraya bir oyun alanı yapmak istiyorum. Ona da bakacağım. Onu da halledeceğim İnşallah ilerleyen zamanda. Lütfen.
Ekmeğimi vermem diyor.
Git bak. Lütfen. Vermiyor bana. Isırayım mı Naz? <laughs> Ne lütfen. Ben senin ekmek niyetine yerim.
Dur, rahatsız etme çocuğu ya.
Nasıl şapırdatıyor.
Dişi üst dişleri aynı Tunca yapısı.
Kim var orada? Burada kim var? Ya ben var ya.
Burası kardeşim.
Naz kim geldi? Kim geldi?
Aç.
Oradan da koparıyor kendini ya İbo.
Kimseyle paylaşmak istemiyorum.
Ya ben ısırmak istiyorum. Ben seni yiyebilir miyim? Naz. Bak şimdi kedi nerede? Kedi. Kedi. Nerede kedi? Kedi. Aferin. Alkış. Başka bir şey bakalım. Naz, bebek nerede? Bebek. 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 Nerede bebek? Ay bebek. Bebek. Evet doğru almışsın. Aferin. Naz. Naz. Hav hav nerede köpek? Hav hav. Köpek. Hangisi köpek? Hav hav.
Havlu mu aldın? Aferin. Naz. Naz. Düdüt nerede araba? Araba. Düdüt. Düdüt. Nerede araba? Düdüt. Evet, aferin. At bakalım. Alkış. Aferin. Aferin. <laughs> Ben bu kartları NASA set halinde almıştım. Şimdi bizde böyle iki kutu daha kart var. Ama bunlar 12 ay ve üzeri. Ben bu kartları aldığımda Nas'lar çok küçüktü. Yani 2-3 aylıktı. Bunlar da kutu kutu. Üzerinde zaten ayları yazıyor. Şimdi diğerlerini açacağım. Şu hayvanların olduğu kartlar ve meyve sebzelerin olduğu kartları da açacağım şimdi. Ah. Gideceğim mi kapıya? Gelmedi mi hala baba? Allah Allah. Ah, baba geldi. Açalım mı kapıyı? Hani baba? Ah, kapı çaldı. Kapıda bekliyor. Gelecek gelecek diye.
Gel kuzum gel. Gel babacığım. Sen beni mi özledin babam ya? Sen beni mi özledin?
Aa, öp babayı. Hoş geldin de babaya öp.
Babaya öp bir tane aşkım. Nasıl öp babaya bir tane.
Evet, ünitemiz geldi. Yalnız şöyle bir şey. Ünitemiz geldi. Üniteyi firma kargoyla göndermiş. Öncelikle bunu çok saçma buldum. Her neyse. Ben ekstra kurulum için de ücret vermiştim, ödemiştim. Kurulum da haftaya, önümüzdeki hafta pazartesi gününe tarih verildi. Yani en yakın müsait tarih o zamanmış. O da saçma. Ben direkt firmanın kendisinin getirip kurup hani teslim edip gideceğini düşünüyordum. Ama öyle değilmiş tabii. Küçük ürün olduğu için böyle olmuyormuş. Yani küçük ürün ama bu da az buz bir rakam değil sonuçta. Eşya mı eşya. Neyse, bu arada Vivense'den aldım bunu. Ama teslimat konusunda ve kurulum konusunda gerçekten birazcık sinir oldum. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de avizemiz gelmişti. Naz şu an babasına yardım ediyor. Yani biz salondaki ünitemizi dünyalara <laughs> sığdırıyormuşuz. Ünite bir gitti. Bütün her şey dışarıda kaldı ve ev bu sefer çok dağınık gözüküyor. Neyse, ünitemiz geldi ama tabii ki bu ünitenin kurulumuna ve teslimatına birazcık sinir olmadım değil. Yemeğimizi yedik. Nas'a da mama yaptım. O mamasını içti. Artık direkt uyudu. Çünkü çok uykusu gelmişti. Şimdi de bir kahve içeceğiz. Tunca içeride avizeyle uğraşıyor. Ben de şimdi bir kahve yapacağım bize.
Saçlarım nemden nasıl hemen kabarıyor. Bu arada yine diplerimde beyazlarım çıktı. Diplerimdeki şu beyazları kapattırmam gerekiyor. Saçlarımı bir boyattırmam gerekiyor. Gerçi beyazlarımı kapattıracağım için komple saçlarımı boyatmayacağım. Şu beyazlar beni aşırı derecede rahatsız ediyor. Şimdi Tuncay'ı çağırayım, bir kahve molası versin o da. Nasıl şimşek çakıyor? Şu an hava bir mükemmel, bir mükemmel. Ses geliyor mu bilmiyorum ama bir güzel yağmur yağıyor. Biz de şöyle balkona oturduk. Koltuklarımız geldiği halde biz hala balkonda oturuyoruz. Ama neden?
Çünkü salon bitmedi.
Evet, çünkü salon bitmedi. Salon bize çok boş geliyor. Televizyon da yok. Ünitemiz yok. Bir de Tunca şimdi maç izliyor. Ama bu havada şu an balkonun tadını çıkarmak istiyoruz. Çünkü çok güzel esiyor.
Vallahi.
Vallahi kendimize geldik. Ben de bir yandan vlogumun ayarlarını yapıyorum. Tunca maç izliyor. Ben vlogumla uğraşıyorum. Daha doğrusu bitti, şu an yüklüyorum ama ayarlarını yaptım. Günaydın. Günaydın herkese. Evet, yumurtalarımızı aldık değil mi Naz? Anneanneye de götürüyoruz. Biz şimdi kahvaltıyı anneanneye geçiyoruz. Bugün herkes erken uyanmış. Ama hava çok güzel. Şu an bir yağmur yağıyor. <gasps> Hava bir esiyor değil mi Naz? Çok rahatladık. Şimdi ben buraya birazcık şöyle kahvaltılık koydum. Çünkü Naz her şeyi yemiyor. O yüzden birkaç parça yanında bir şey götüreceğim. Hava esiyor, tamam mı? Çorapsız çıkamayız Naz. Üşür yoksa ayaklarımız. Üşür. Ay, nasıl üşümesin? Evet. Aferin. Evet, aferin. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. Nas'ın kahvaltısı biberli, patatesli omlet, salatalık ve şurada da dil peyniri var. Çünkü Naz peynir konusunda aşırı seçici. Tamam, hemen veriyorum şimdi. Naz asla böyle kahvaltıda domates yemiyor. Sadece pişmiş yiyor. Yani yemeklerin içinde olsun, menemen olsun. Böyle o tarz hani domates yiyor bir tek.
<laughs> Üç kadar yap.
Nerede de?
Oy yerim ben seni.
<laughs> Bir de mutlu oluyor. Bak. <laughs>
Naz. Kaç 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 kaç.
Hadi, hadi gel. <laughs> Nasıl arkasından gidiyor? <laughs> Yavaş yavaş. Bak şimdi bak, Beren içeri girince ne kadar hızlı hızlı gidiyor. Yavaş. Alamazsın. Ya biraz önce çok komikti. Babam alacak sandı külahını. Ters dönüp yemeye başladı. Arkasını dönmüş öyle yiyordu. Bak bak. Yedin mi Naz? Güzel mi? Naz! <laughs> Yap bakayım. <laughs>
Babacım kuşlar mı var evde ya?
Kuş cik cik.
Kuşlar var.
Bak. <laughs> Yap bakayım. <laughs>
Kuşlar.
Evet. Aslı Tunca'yı evde bıraktım. Nasıl zaten artık uykusu gelmişti. Gece uykusuna geçecekti. Tunca da işten geldi. Ben de şimdi arkadaşlarımın yanına geldim. Burcu'nun yanına geldim. Burcu'nun doğum günüydü çünkü. Bir türlü kutlayamamıştık. Bu akşam şimdi Burcu'larda toplanacağız kız kıza. Oraya geldim. Tabii ben birazcık geç kaldım ama neyse en sonunda çıkabildim evden. Of, 11. kata çıktım. Çok korkunç. Bu Burcu'nun yavrusu. Adı Hamdi.
Hamdi.
Evet. Hamdi merhaba. Ezgi seninkinin adı neydi?
Dzeko.
Dzeko. <laughs> Dzeko.
Hamdi Bey.
Dzeko Gökdeniz. <laughs>
<laughs> Hamdi Bey. Çok tatlı, çok bebek. Bir de yaramaz olmasa Ezgi seninki.
Bak üstü hemen nasıl şey oldu. Elimle yaklaştıramadım. Bak siyah ya, bak bak.
Tüy tabii.
Hii, nasıl tüy oldu üstü.
Tabii. Ama çok tatlı.
<laughs> Bak nasıl seviyor seni. İyi ki doğdun Burcu. İyi ki. Ben eve geldim ama kameramın şarjı bittiği için o yüzden kameradan şu an artık vlog çekmeye devam edemedim. Şu an o kadar çok uykum geldi ki o yüzden bataryanın dolmasını da bekleyemedim. Bu vlogumu da burada artık sonlandırıyorum. Ben de hemen şöyle bir yüzümü temizleyip yıkayıp artık ondan sonra yatıp uyumak istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restless.